Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün bu videomda bir açıklama yapacağım. Bunu daha önce söylemeliydim ama yani şu an yapabilirim. Premiumum yani iptal edilmiş, askıya alınmış. Yani şu anda premiumum gitmiş. Ne yapacağım bilmiyorum. Ya kıyamam. Ben de sana kalp koyayım. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. İşte ondan sonra şu an yani gitmiş, ben benim zaten anlamam lazım çünkü aylık elmasım gelmedi ve aylık elmasımın süresi e, adını unuttum. Ha, ertelenmişti bakın, hatta kanıtım var. Yani şu ana direkt gitmiş, ne yapacağımı bilenler yazabilir mi? Biz help'a tıkladık, işte oradan şey yaptık da bize bildirim gelmesini bekliyoruz. Nasıl geri alınacağımı bilenler yazabilir mi lütfen?